Evet. Onu da kaldırmışlar. Şurada heh, sınır çubuğu şurada. Bakın. Bakın şu, şu adam sınır buradan arkadaşlar. Çubuk çekmişler şuraya. Bakın şurası şu, şu sınır çubuğu. Bak ne kadar girmiş adam. Görüyorsunuz değil mi? Aç gözlüler. Doymayasıcalar. Doymayasıcalar, doymadılar. Şuna bak. Şuna rezalete bak. Doymadılar reziller. Reziller doymadılar. Heh. O kadar yol geldi arkadaşlar. Bak adam çekmiş şöyle. İşte göle bir buradan girebiliyorsunuz. Göle bir buradan girebiliyorsunuz. Ta anasının gözüne kadar yer tel örgüyle zapt edilmiş. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi al. Adam ev yapmış İznik Gölü kenarına. Uyu. İznik İlçe Milli Eğitim Müdürü uyu. Bursa İl Milli Eğitim Müdürü diyorum ya. Milli Emlak Müdürü. Bak sınıra bak. Bak al. Sınır çubuğu bu arkadaşlar bak. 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 Bak şu rezalete bak. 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 Bak şu rezalete bak. Rezillere bak. Bak rezillere bak. Namussuzlara, ahlaksızlara bak. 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 Milli Emlak Bursa İl Müdürü uyuyor musun? Uyu mu arkadaş? Uyu. Hah. Hadi bakalım. Şurası hariç. Şurası hariç İznik Gölü'ne girebilirsen gir. Hadi bakayım. Hadi gel, gel bir yabancı, bırak bizim köyleri, siktir et. Hadi girebilirsen gir bakalım. Hadi bakayım. Hah. Görüyorsunuz değil mi? İl Milli Emlak Müdürü. Görüyor musun? Hazineden sorumlu. İl Milli Emlak Müdürü. Görüyorsun değil mi o arkadaş? <coughs> Heh, yabancı geldi. Buraya göle girmek istiyor. Bakın bu arkadaşlar buralar tapusuz. Tapusuz. Bak. Bak, bak rezalete bak. Bak, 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 bak. Bak.
Bak. Bak. Bakın arkadaşlar, görüyorsun. Bakın. Bir de şu adam yetmemiş. Bakın arkadaşlar, bak. Şu adam yetmemiş. Bakın. Ha, bu devletin hazinesini zapt etmiş. Bu da yetmemiş. Daha yola bak. Yola girmiş bir de. Bak. Neredeyse bir metre girmiş. Bakın arkadaşlar, bakın. Bak. Bir, bir metre.